İbadet var, amelleri var. Hatta çok da düzgün bir şekilde ibadet ve taatlerine dikkat edenler de var bu üç sınıf insanın içerisinde. Fakat başkalarında sürekli kusur arayıp kendi kusurlarını görmeyenler. Kendimize dikkat edelim. Başkalarının kusuruyla uğraşırken kendi kusurlarını görmeyenler ve bu şekilde diğer cümle insanları kendilerine düşman edinenler yok mu aramızda? Var. Köşede durup Müslümanın kusurunu bekliyor, kusurunu araştırıyor. Köşede bekliyor, o köşede, bu köşede. Mecazi manada söylüyor. Yani adeta fırsat kolluyor Müslüman kardeşinin, hatta ihvan kardeşinin kusurunu bulmak, yakalamak ve onu ifşa etmek için sağda solda onun dedikodusunu kazanmak için, onun dedikodusunu yapmak için, onun düşmanlığını kazanmak için sağda solda fırsat kolluyor. İşte bu kişinin ibadet ve taatleri ne kadar düzgün, ne kadar güzel olursa olsun Allah nezdinde muteber değil. Değil. Kusur aramakla ömrü geçen insanın ibadetinden ne muteberlik olabilir? Allah bu ibadetin neresini kabul eder? Etmez. Allah'ın böyle bir ibadet şekline ihtiyacı yok. Peygamber Efendimizin hadisi şerifini tekrar hatırlayalım. Hikmet de kazanmaz o kişi. İbadet ve taatleri ona hiçbir hikmet kazandırmaz. Kalbinde, dilinde hiçbir hikmet oluşmaz. Oluşmaz. Niye? Etrafının kusurunu aramakla ömrü geçiyor. Adeta pusuda milletin, Müslüman kardeşinin kusurunu arıyor.